Evet, işte o adam geri döndü. Ben Demir Erdem. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar hep beraber burada tüm karakterleri deneyeceğiz. Benim bir numaram Superman, Flash ve Yeşil Fener. Normalde Ant-Man de var. Bugün Kaptan Amerika'dan başlayarak ta Superman'e kadar tüm karakterleri deneyeceğiz. En sevdiğiniz karakterle buradan yorum yazabilirsiniz. O zaman başlıyorum ve like sayısını daha iyi yapmamız gerek. Bu ara 2024'de de az kaldı. O yüzden başlayalım. O videoda çok eğlenceli oluyor. Hem Vampir Köylü full. Ve arkadaşlar ben maalesef birazcık bana alerji bulaştı. Her bir like geçmiş olsun. Tüm YouTuber'lar hasta olduğunda vallahi öyle diyor. Şöyle gidelim. Şu neymiş? Atıyoruz. Aa, şu da var. Bu normal silah. Zaten 4 kavaydı. 4 tane silahlarım vardı. Çekmiştim. Hatırlıyorlar. Bazı izleyenler vardır. Öpüyor. Uf. Çok iyi ya. Arkadaşlar bakın izleyin. Ben bu oyunlarda çok proyum. Nereye? Aa. Adam minigun çekti. Hop hop hop. Aa. Çocuk harbi seri. Abla. <laughs> Şimdi. Yuf. Şöyle atayım. Sizce arkadaşlar kim kazanır? Yeşil Fener mi yoksa ben mi? Gel. Ne oldu? Adam kendisi reset çekti. He, nereye kaçıyorsun? Aa. Gel. Bu herhalde çekiyor muhtemelen. Evet. Sen nereye kaçıyorsun? Ne? Ay yerim seni. Oy bir Spiderman'ini yerim. Ne yapıyor bu? Hayır hayır hayır. Dur. Uf. Ah be. Hadi. Öl. Oh. Gel buraya. Bir de bu videoyu sabah çekiyorum ya. Aha. Ölecek. Ölecek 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 ölecek. Kaçıyor. Kaçıyor. Aa. Gel buraya. Ah, çekemedim. O Spider-Man nereye kaçtı? Vallahi çok güzel kaçtı. Ve şu anlık ben 4. sınıfa başladığım için maalesef pazartesiden perşembeye kadar video atamayacağım. Cuma'da akşamları gelir muhtemelen. Ama gelmeyebilir çünkü. Aha! Orada adını görmüştüm. Enes! Enes! Hulk abi özür. Hayır!
Bir tane vur. Hayır. Aha. Yes. Deli. Uf, kaçtım. Şöyle bir tane sis bombası. <laughs> Hayır. Ne yapayım? Şu halkı ben mi? Üf. Seni şurada öldüremem gerek. Gel buraya. Koşamıyor. <laughs> Kendime vurdum. Aha. Hekişini. Uy. Hadi bakın bu son olsun. Hayır gel buraya. Kaçtı. Son bir kişi daha öldüreceğim. Üf. Duble kill dermiş. Hayır, duble vuruş. Ben oynuyor. Atalım. <laughs> Hayır. Hayır ya. Ege bura. Ama benim de var kardeş. Uf. Aa, Eymen. Uy. Dur. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şimdi içeri. Ah be. Gel buraya gel. Senin ölmen gerek. Öpüyor. Oh! Ama ben de varım. Öldüm. Öldüm. Vurmayın. Neyse zalim öldüm. <laughs> Abi 5 dakika oynamışım. Neyse. Sadece Deadpool'da bir kişiyle öldüreceğim. Yoksa bu video çok uzun sürecek. Bir saatlik neredeyse. Selam. Bazuka. Şimdi şöyle bir tane bazuka. Bomba geliyor. <laughs> Ne yapıyor? Ben seni öyle keserim ha. Ama daha hepsini dur. Ama hadi arkadaşlar bir kişi daha öldürürüm. Ne diyorsunuz? Uf. Hayır hayır. Didiri. <laughs> Uy, ne haber? Bu ne yapıyor?
Evet, bu çok iyi arkadaşlar. Ben Deadpool da güzel. Siz de bu ara karakterlere 10 üzerinden verin diyordum da. Batman! Batman senin kopmalısı. <laughs> Kaçtı neyse bize başından. Ay ne diyor. Reset. <laughs> Bak Wolverine seç. Hiç ölmesin dermiş. Bunu seçtim. Hat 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 hat. Kestim. Kaçma. Wolverine ne güzel ha. Sizin için şu alevliyi deneyeceğim. Şu motora bakalım. Oy! Arabam Dacia. Go. Ne oldu? Kaçma. Kaçma. Isıracağım seni. Aa, ısırdım. Bu ne? Ya bir vurayım ya. Bir dakika, silahı daha göstereyim. Uf. Gel buraya. Bir dakika dursana. Allah'a seversen. Aha. Ya. Oh. Ben önce burada. Hadi. Ah, keseceğim. Oh, göremiyorum. Ay. Arkadaşlar az önce. Ya. Yeter ya. Hayır. <laughs> Üf. Ya ne oldu? Ha, ha? Hani bana karşı koyuyordun? Aa, Süpermen. Süpermen. Gel. Ya şunu bir göstereceğim ya. Ya neyse. Oh! Şunu görmüyor musunuz? Yok artık. Bir tek şu kaldı ya. Süpermen bak şunu göstereceğim sonra beni öldür. Aa, maalesef gösteremedim Wolverine'i. Başka bir videoda inşallah gösteririm. Ant-Man. Abi 8 dakika olmuş. Bu çok az. Bakın ben bu Ant-Man'le ne yapıyorum söyleyeyim mi? Uf. Sonra kaç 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 kaç. Al bakayım. <laughs> Sen bir dur. Ben bir ton ağırlık. Ben bir tonmuşum ya. Karınca muhtemelen bir ton falan. Gelin buraya, kaçmayın. Aa, benim çekirdeği vardı ya. İyi. Selam. Ben bebek. <laughs> Bak ben küçüğüm. Aa! Küçüklere saldırılmaz. Yoksa cevabı budur. Ah. Pü. Şimdi arkadaşlar. Üf. Uf.
Öl. <laughs> Yay kazan. Bir dakika, göstermediğim var mı? Var. Bakın bu işe yarıyor. Şu anda karakter böyle bir şey. Gereksiz. Neyse son. Bir öldür, öldür, hadi öldür. Öldür. Ses çekmek istemiyorum, hadi. Küçük olarak öldür. Ha, <laughs> ben bunları böyle yaptırabiliyorum, hadi. Hadi. Bir tane yapayım mı? Hocam öldürün beni, öldür. Öldür beni abi. <laughs> Bakın öldür hadi. Hadi öldür. Bak ben bebeğim. Oh yapma. Bir kere daha. Al bir tane bomba. <laughs> Bir dakika, büyükken öleceğim. Öldür beni. Hadi. Abi bir şey yapmayacağım. Neyse ben kendim öldürürüm. Küstüm. Küstüm. Sıra siyah panter. Acaba panterimizde ne güzel işler var. Ne? Hıza bak. Hıza bak. Oo, tur attım. Ben bir kere oynadım, beni Black Panther'la çok kötü yapmışlardı. Gelin buraya. Böyle yapıyorlardı. Hop. Tamam yeter. Hadi. Ha? Hadi bakayım. Bir dakika arkadaşlar, bakın şu an mavi olan yer özelliği çok iyi. Bir bana gelsenize. Sana denemeyeceğim. Örüm. Oha bakın böyle bir şey. O. Şu var. Aha. Bakın bu da elektriklerim. Şu ne? Burada kesiyoruz. Gel. Şimdi bir de şöyle bir şey var. <laughs> Hayır. Neyse uçalım biz. Birazcık hız. Ve patlama. Hayır. Ama gördüğünüz gibi siz. Ve görünmez. Adamlara bir şey attım. Vurayım mı?
Bakın 12 vuruyor. <laughs> Şaştınız ya. Ne haber? He? Değil mi? <laughs> Gördünüz her şeyi şimdi. Bu beni öldürür. Kafaya bak. Evet, demir adam. Yani ben demir. Ah. Ah. Uf, bozuka. Ben bozuka diyorum. Aa, kalkan. Ama ben böyle kalkınma açtığımda oyunum çok donuyor. Aa, bakın böyle. Bayağı bir hasta olmuş. Sesim de değişmiş olabilir biraz. Evet, uçma. Çok hızlı gidiyor ya. Uuu. Atalım. Uf. Nereye kaçıyor? O alev. Nereye kaçıyor? Şimdi bakın en sevdiğim. Uf. Nereye kaçıyorsun? Aa, yanıyor. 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 Kaçma. Bir de size şunu falan göstereceğim. Bu kadar dur. Aa, bu neden olmuyor? Bir dakika gelsene. Şöyle bir şey yapacağım. Oo, ayıp ayıp ayıp. Dondum dondum. Çok üşüyorum, çok üşüyorum. Çok üşüyorum. <laughs> Ya bu bir işe yaramıyor mu ya? Ha, yok, geliyormuş. Hadi son bir kişi. Sen beni dondurdun. Ya bari sen dondurma ya. Dondurma olacağım en sonunda. Dur. O zaman roket. Uf. Oo. <laughs> Ben seni pişmiş tavuk yaptım. Uy. Ben sana daha güçlüyüm, kabul et. Aa, kaçma. Kaçıyor. <laughs> Kaçamadım. Bu takipçimse saygı duruşu. Neyse. Bak ben de öldüm. <laughs> Kafaya bak. Batman. Hiç sevmedim. Ama sevenler vardır o yüzden.
Hoşça kal. Ne yapıyorsun orada? Bu çocuk ne yapıyor? Bu ne? Uhu. Uy. Oh. Selam. Aa, bana bir şeyler atıyor. Neymiş o? Göster bakayım. He he, yo, çok yaparsın. Oh. Vezir. Oh, Kryptonite. Çat çat çat. Aa, ben de göremiyorum. Bomba. Uf. Ne haber? <laughs> Ben şuraya doğru. Kino. Aa. <laughs> Beni neden öldürmediler? Hadi son bir kişi sensin. Nereye kaçıyor? Uzaya kaçıyor. Kryptonite'ı bilen var mı ya? Çok iyi silah. Süpermen'i yok edelim. Bir dakika, ben de uçabiliyorum. Geliyorum, bekleyin. Oha. Evet. Ha, burası da bir şey değilmiş. Aha. Hayır hayır hayır, çok az kaldı. Daha düşmedim. Hayır, kaçtı ya. Neyse, bir tane daha atalım. Gelecek bir o. Nereye attım bombayı? Bir dakika. Bu bir şey diyeceğim. Ta oradan oraya kadar yetişir mi? Aa. Aa. Ne oldu? Dur gene deneyeceğim. <laughs> Oo, çok iyi. Neyse. Ben yok, bir tane daha atmayacağım. Öleceğim. Öldü bitme. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Woo! Şu özelliği denemeyin. Nedeni... Hayır. Nedeni hep yere düşüyor.
Az önceki Spider-Man'in bana yaptığı. Durun bakayım siz. Bu ne? Nereye? Hayır. Kaçıyor. Aa! Iron Man. He, burada hedefleri görebiliyorum. Nereye kaçıyor?
Biz aynı takımdaydık ya, unuttun mu? Bu unutmuş.
Hadi saldır oğlum. Hadi saldır. Hadi saldır. Hadi gel. Hadi gel şunu öldürelim. Hadi vur. Aferin. <laughs> Bakın vuruyor. Ah. Ben yanlışlıkla onu vurdum. Sen beni mi öldüreceksin ha? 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 Ay ya. Hayır, oyunum dondu. Kaçmamalı. Nereye? <laughs> Spider-Man önce böyle öldürüldü. Ben de geldim. Selam. Nereye kaçıyorsun? Hadi o saldır oğlum. Hadi bak buraya gel. Uy, çok güzel fake. Şu an vuruyorum. Ha, kalkandan kaç. Aa. Hayır, kaçıyor. Neyse biz diğer karaktere geçelim. Ama harbi Spider-Man de hiç fena değil. Evet, Thor. Yeterince sevilen bir karakter. Selam. Bakın Thor'un şöyle bir özelliği var. Şu uçunca herkese vurabiliyor. Bu ne? Ha, bu vurma. Al bakayım. Bu ne? Bu ne? Bir dakika. Aa, çekici fırlatıyor. Fırlatacağım bir dakika. Tıklıyorum şu an. Aa bak bu şey atıyor. Dur deneyeyim. Bu patlatma. Evet. Uy, durun ben bunu diple. Ha. Ne yapıyorsun? Uy bak bu da güzel. Bu donduruyor mu? Uy. <laughs> Bakın ben bunun uçmasını seviyorum. Hiç kullanmıyorum ama. Kim vurdu bana? Gelin şu özelliği deneyelim. Hayır. Nereye kaç? O. Kim ateş ediyor? Aha. Bir tane birini buldum. Bu ne? Hiçbir şey bu. Oo. Şimdi tüm güçlerimi sana uygulayacağım.
Şu neymiş? Heh. Şu patlamayı yapamadık. <laughs> 52 vurdu. Sen nereye kaçıyorsun? Hadi yakala. O kadar da değil ama. Yakala. Oo, vurdum sanırım. Oo. Ya. Nereye kaçıyor? Dur. İşte Spider-Man'in. Aa! Ya o beni öldürmüş ya. Bebeği beni öldürmüş. Yeah. Bakın şimdi ben bu oyunda çok iyiyim. Bununla. Gel gel gel. Beni öldürün az önce. İntikam. Aa! Aa, deliriyorum. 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 Kendime geldim. Hayır. Tüh. Bunu vur. <laughs> Ne oldu? Ha, ben ölmemem gerek.
Ya git ya.
Bakın bu yani bu lazer atıyor. Şu çekiç herkes biliyordur. Uf. Dur bir dur ya. Bu uçma. Hadi yallah. Bakın bu şöyle alıyor. Boom diye vuruyor. Aferin. Bu herkes tanıyor. Aa! Evet, şimdi size yumruğu göstereceğim. Ben seviyorum yumruğu.
Kaçma.
Bir de dondurma. Hadi seni öldüreyim ben. Öldüreyim mi? İstiyor mu? Aa, baba kaçıyor. Evet. Tamam, ben de hemen reset çekelim. Sonra halka edeceğiz muhtemelen. Veya flash. Çok kötüyüm ya. Hulk. Smash. Hadi uçalım. Bu ne? Ne oldu? Bu ne? Uy. Taş atayım mı? Vurayım. Uf, vurma. Bu stop bunu. Bir de bu. Uf, çok iyi. Hadi yükselelim. Bir dakika, ben neyi yapamadım? Hiçbir şeyi. Ama şu çok iyi olmadı. Bu böyle patlatıyor ortalığı. Aa, vurmayı yapamadım. Bakın 13. Çok kötü. O uçtu.
Aa, bu çocuk burada kalmış. O yer seni. He? Şimdi öldü. Tamam, son bir kere şu araya dalacağım. Dur atayım bir kaya, belki değer. Yok, değmedi. Ya ama Hulk uçamıyor ya. Ama çok güzel zıplayabiliyor. Uy! Uy, selam. Salam. <laughs> Azerbaycanca. Salam, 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 salam. Tabii ki de bunları diyorum arkadaşlar. Size demiyorum. Siz en iyi, en iyi merhaba, en iyisi. Hocam ben oradayım. Ne oldu ya? Bir dakika, ben hemen görüyorum. Burnuma üstüm gireyim. Evet arkadaşlar, en son altta kalmıştık ama flash'a geçtik.